Bir belediye başkanının veya bir belediyenin işte sokakları temizleyeceğiz, çöp hizmetlerini çok iyi yapacağız demesini kendime zul sayarım.
Zafer Partisi Selçuk Belediye Başkan Adayı Serkan Esen, siyasete neden girdiğini anlattı.
Başta Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere o insanlara da bir borcumuz var. Bu borcu gerek kitap yazarak, gerek sokak sokak dolaşıp insanlara anlatarak, gerekse siyaset yaparak her kulvarda ödemek zorundayız. Başka bir şansımız yok. Bu ülke iyi korumak ve kollamak için bu mücadeleyi devam ettirmek zorundayız. Ben siyasete de bu sebeple girdim.
Serkan Esen, İzmir'de sığınmacı sayısının giderek arttığını söyledi.
Ortalama bu sığınmacı ve kaçakların beş nokta yedi çocuk doğurganlık, beş buçuk çocuk doğurganlık oranları şu anda Türkiye'de anne babayla beraber yedi kişilere çıkıyor. Yani yaklaşık olarak yüz bin konut yapıyor. Hı hı. İzmir'in toplam konut sayısı yapı stoğu dokuz yüz bin. Bunun içerisinde iş yerleri de dahil olmak üzere düşünün. Yani yüzde on konutu, yüzde ondan da fazla konutu şu anda sığınmacı ve kaçaklar işgal ediyor bu hesaba göre.